Arkadaşlar evet, herkese iyi akşamlar. Şimdi detaylı bir e, döküm hazırladım. Ben zaten bunu canlıdan vermiştim. Normal şartlarda ama yine de içim rahat etmedi. Özellikle Iğdır'ı verdim kupon olarak zaten. İlavelerim de var buraya. Ludogorets, e, Ludogorets mesela iki buçuktu. Yarı tek. E, arkasından Cluj, e, Romanya Cluj yine e, iki buçuk ilk yarı goldü. Hemen arkasından e,
Hepsi benim sayemde bu arada.
C S
Hepsi benim sayemde bu arada. Hayır, şey bahsediyorum. Yasin kafenin oradaki buluşmaya şey demedim mi? Ben ikna ettim değil.
e, iki Cezayir, Oran ve Konstantin vardı. Hemen arkasından Konstantine ve Oran. E, iki Cezayir maçı ilk yarı tek. Toplam bir buçuk ikisi. E, ayrıca bilginiz olsun. Al Muharrak ve Al Sitra. Al e, Muharrak ve Al Sitra. İkisi de iki buçuk, üç buçuk ayrıca. E, Bomba da Gambiya. E, Gambiya Bomba'da üç buçuk üst ayrıca. Hem canlıdan aktarımı da yapayım. C S K'yı zaten verdim. C S K. Neyse bunu alta yazalım. Ee, C S K. Krasnodar. Krasnodar bir buçuk ilk yarı. üç buçuk maç boyu. C S K Krasnodar. Copper. E, bir de evet bir de Copper vardı. Copper. Copper. Promije. Hemen hemen e, yayına gönderiyorum bunu kullanalım diye. Primorje Atsovice. Evet. Primorje Atsovice. Ee, başka Pitesti K M C'yi de ayrıca zaten üst vermişiz. Tamam, süper. K M C de öyle bu arada, unutmayın. İki Cezayir'de dediğim gibi ilk yarı birer buçukları bile görme durumu olan gizli üst maçları iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Aşağı yukarı senaryo e, De Mario, Ristorante, Perpicanto, Cetro Petro, Italiano.
Evet, tamam. Senaryo böyle. Bunu böyle değerlendirin. Muhtemelen Trabzon'da da aynı problem olacak. Onu da söyleyeyim. Trabzon'da da biraz oynama yapacaklar. Ama olsun. Ben yine de detayı vereyim. Zaten çok fazla popülaritasyonu yüksek olduğu için böyle oluyor genelde. Şimdi hemen kaydı kesip gönderiyorum. Buradan itibaren değerlendirin. dört dakikayı geçmesi gerekiyor.
Neden?
Ee, Banja Luka, Konstantine, Konstantine Bombada. Takımların ismine bak. Ebemin köyünün takımları. Konstantine, Banjo Hawks, Bombada, Maux.
Bazen direkt tırnakla beraber çıkıyor. Bazen tırnakla rahat. Yani alıştıktan sonra rahat. Ben
Burada kesip gönderiyorum hemen.